Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Menemen bölgesinden sesleniyoruz ve Menemen bölgesinde gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Yasemin Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Yasemin Hanım'dan gayrimenkul sektörüne dair merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte alacağız. Merhabalar Yasemin Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Cihan Hanım. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizleri güler yüzünüzü ve misafirperverliğinizi gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yıl önce eee, bir araştırma yaptık. Bu, yani gayrimenkulde ne iş yapabilirim diye, hangi bölgede çalışabilirim daha doğrusu. Eee, bir araştırma yaptık. Araştırmanın sonucunda Kuzey bölgesi bizim için en uygun bir bölge olduğuna karar verdik ve burada bir kurumsal firmayla anlaşıp eee, on yıldır on yedi eee, gayrimenkul danışmanımla birlikte aktif olarak bu bölgede çalışıyoruz.
Yıldır gayrimenkul sektöründesiniz ve e, uzun bir araştırma döneminin ardından İzmir'in daha çok kuzey bölgesinde faaliyet sürdürebileceğinizi düşündüğünüz için bu bölgede güzel bir şekilde gayrimenkule dair faaliyetlerinizi on yedi kişilik ekibinizle birlikte sürdürüyorsunuz. Peki bu kararı nasıl aldınız? Neden İzmir'in kuzey bölgesi?
Neden Kuzeyşehir bölgesi? Çünkü, e, imar durumunu araştırdık. İmar durumunda yani, e, şöyle bakarsak, e, Çeşme tarafına bakarsanız Çeşme'den sonra bir alan yok. Diyelim ki Torbalı tarafına bakarsanız Torbalı tarafında da Torbalı'dan sonra yok. E, keza Manisa tarafına bakarsanız Manisa'da sınırlı kalıyoruz. Sonra, e, bu tarafa baktık. Yani Kuzeyşehir tarafına bak-, bakınca ta Çanakkale'ye kadar uzanıyor. Onun için, e, bu bölgeyi tercih ettik. Nitekim de, e, yakın zamanda çok kötü bir olaylar yaşadık biliyorsunuzdur, e, deprem olayını. Bu depremden dolayı, e, bizim bölgemize inanılmaz derecede bir akın oldu. E, neden? E, yüksek katlı binalardan korktukları için daha du-, küçük bazlı evler, daha, e, müstakil tarzlı evler tercih ettikleri için Menemen, Foça, Aliağa, e, bu bölgeler şu an daha rağbette. E, ve önümüzdeki birkaç yıl daha bu böyle gideceğini düşünüyorum.
Aslında sizin on yıl önce yaptığınız çalışma bugün çok fazla e, işinize yarayacak bir çalışma oldu. Çünkü hem pandemi döneminden dolayı İzmir'in diğer bölgelerinden bahsettiğimizde Bayraklı, Bornova ya da Konak bölgelerinden bahsettiğimizde oldukça e, yoğun yapılaşma içerisinde olan bölgeler ve biraz daha pandemiyle birlikte daha az insanın aslında olduğu bölgelerde bizler yaşamayı tercih ediyoruz. Daha izole olmayı tercih ediyoruz şu dönemde ve bunun yanında şehrin gürültüsünden uzak, hem de kendimizi evlerimize güzel bir şekilde kapatabileceğimiz bölgeler o bölgeler değil aslında. Daha çok kuzey bölgeleri yine İzmir'in aynı şekilde. Ve bunun yanında depremlerden bahsettik. Evet, hepimizin e, maalesef çok e, üzüldüğü bir olaydı İzmir depremi. Ve deprem bölgesi olarak da baktığımızda yine İzmir'in diğer bölgeleri e, bizlere dezavantaj sağlarken kuzey bölgesine geldiğimizde tüm bu problemlerden uzaklaşmış oluyoruz. Kuzey İzmir bölgesinde, Kuzey şehir bölgesinde daha doğrusu sizin tabirinizle hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Hangi hizmetleri veriyoruz? Eee, konut, ticari, arsa, eee, bu tarz, eee, ve kiralamalar. Bu tarzda hizmetler veriyoruz ama asıl hangi hizmetlerden değil de asıl hangi kalitede, eee, hizmet vermemiz önemli. Eee, müşterilerimize mümkün mertebe, eee, tam bilgi ve asla bir problem yaşamayacakları bir ortam sağlamak.
Hizmetleri tabii ki birçok gayrimenkul firmasından alabiliriz. Dediğiniz gibi hizmetin verilmesi kadar bu hizmetin nasıl verildiği de oldukça önemli. Zaten gayrimenkul danışmanlığı dendiğinde kişiye özel, kişinin ihtiyaçlarına ve bütçesine yönelik bir portföy çıkarmanız gerekiyor. Siz de buna yönelik bir çalışma yapıyorsunuz. Ancak izleyicilerimize elimizde bulunan gayrimenkullerden de bahsedelim ki sizlerden güzel bir şekilde hizmet alabilsinler.
Ki hemen anlatayım. E, elimizde oldukça fazla bir artı bir daire var. Bu bir artı bir daireler ne için? Burada iki tane üniversite, devlet üniversitesi var. Katip Çelebi ve Bakırçay Üniversitesi. O, bu iki üniversiteden dolayı çok fazla bir artı bir tercihleri oluyor. Aynı zamanda İranlı vatandaşlarımız, e, bununla ilgili, e, daha düşük, e, rakamlarda yer aradı, aldı, yani aradıkları için bunları daha çok tercih ediyorlar. E, onun için de aynı zamanda ticari gayrimenkul de çok fazla, e, oluyor yani. E, fabrika, dükkan, depo, e, bu tarz mülklerimiz de çok var elimizde. Bu da yatırımcılarımız için, e, artı bir fayda sağlıyor. Örnek vereyim. E, bugün bir müşterimiz iki milyona bir yer aldığında sekiz ay sonra, maksimum bir yıl sonra bunu iki milyon dört yüz, iki milyon beş yüz bin liraya satabiliyor. Neden? Çünkü çok fazla gelişiyor. Keza, e, üç artı bir ve müstakil daireler. Neden? Ee, önüm, geçtiğimiz günlerde bu bazı sıkıntıları yaşamıştık az evvel de söylediğim gibi. E, Bayraklı, e, Karşıyaka, Mavişehir bölgesindeki vatandaşlarımız özellikle elli ve üstü, elli yaş ve üstü arkadaşlarımız Bu bölgeyi tercih etmeye başladılar. Bunlara da üç artı bir, iki artı bir, üç artı bir dubleks, e, maksimum üç kat, bir kat, iki kat olan, e, portföylerimizi sunuyoruz ve gerçekten de çok fazla rağbet var.
Evet, elimizde birçok gayrimenkule dair hizmet bulunuyor ve bunlardan e, bahsederken de şunları anlattık, dedik ki hem daire hem de e, ticari gayrimenkul dendiğinde elimizde birçok portföyümüz bulunuyor. Dairelerde isterseniz bir artı bir, isterseniz üç artı bir. E, hem oturmaya yönelik hem de gayrimenkul yatırımına dair güzel dairelerimiz bulunuyor. Ve dedik ki bu bölge daha çok organize sanayi ve üniversite gibi bölgelere yakın olduğu için bu bölgeye yatırım yapmak isterseniz eğer, ileride de zaten oldukça gelişecek bir bölge. Şu anda da değeri oldukça yüksek ama önümüzdeki yıllarda çok daha değeri artacağı için yatırımlarda oldukça önem kazanacak. Peki yatırımdan bahsetmişken biliyorsunuz pandemi döneminden geçiyoruz. Siz şu anda gayrimenkule yatırım yapılmasını doğru buluyor musunuz?
Evet, kesinlikle doğru buluyorum. Neden? Ee, pandemi döneminde her şey yükseldiği gibi gayrimenkul de yükseliyor. Şimdi, e, şu anda ma-, e, yani imalat çok az olduğu için, e, maliyetler yükseliyor. Yükseldiği için de bundan sonra şöyle söyleyeyim size. E, diyelim ki iki yıl sonra, bir yıl sonra pandemi bitti. Pandemi bittikten sonra, e, inşaat başladı. Bu inşaatın bitmesi en az iki yıl, yirmi dört ay. Ondan sonra maliyetini bugün dört yüz bin liraya, beş yüz bin liraya almaya çalıştığınız daireyi yirmi dört ay sonra bir milyon, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bandında alırlar. E şimdi bu, bu imkan varken neden o zamanı bekleyelim? Şimdi Türkiye'de, e, Avrupa ve diğer ülkelerimizden Türkiye'ye çok fazla rağbet var. Ki geçtiğimiz günlerde haberlerde de çıktı biliyorsunuz. E, Avrupa, Rusya ve İran en, ve Arap ülkeleri bizim, e, şu an için en iyi müşterilerimiz ve gerçekten de çok fazla, e, talep var. Tabii ki oradaki müşterilerimizi de bu bölgeye teşvik etmek istiyoruz. Çünkü gerçekten yatırım amacı, yani yatırım amaçlı en güzel yer. Yani ünü-, gerek üniversite, gerek işte bahsettiğim gibi ticari olması. Ee, en büyük avantajı da gene tekrar üstüne basa basa söyleyeceğim. Üniversite, devlet üniversitesi. Yani bu devlet üniversitesi demek her bir öğ-, her bir okulun altmış bin öğrencisi demek. altmış bin öğrenci demek altmış bin daire demek. altmış bin kiralık portföy demek. Yani onun için özellikle yatırım için düşünen arkadaşlarımız, Avrupa'daki vatandaşlarımız, keza, e, Türkiye vatandaşı olmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka buraya gelip burayı bir takip etsinler, bir analiz etsinler, bir gelip tanışsınlar. Biz bir burayı bir tanıtalım. Gerçekten söylediğimizde pekişiyor mu, pekişmiyor mu? Şimdi bunu Eee, yatırım amaçlı söyledim. Bir de, eee, oturmak isteyen, yani vatandaşlarımız, eee, Avrupa vatandaşlarımız veya keza dediğim gibi, eee, vatandaşlık almak isteyen, eee, arkadaşlarımız, eee, hemen bu, buradan sonrası Foça geliyor, Aliağa'ya geliyor, ondan sonra, ımm, Dikili geliyor, Çandarlı geliyor. Buralarda da sahile çok yakın bölge olduğu için, eee, çok huzurlu, keyifli bir hayat sürebilirler. Eee, tabii ki oturmak istediklerinde de, eee, İzmir'in en güzel bölgelerinden birisi olmuş oluyor bur- buralarda. Onun için de keyifle gelip oturabilirler yani.
Biliyorsunuz ki hem İzmir'de hem de Türkiye'de birçok gayrimenkul firması var. İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizin herhangi bir farkınız var mı diğer firmalardan?
E, tabii ki neden tercih etsinler? Tabii ki tüm firmalarımızda mutlaka çalışıyorlardır, mutlaka, e, emek veriyorlardır. Ama bizim, e, en önceliğimiz kurumsal olmamız ve, e, kurumsallığın getirdiği tüm şartlarını yerine getirmemiz ve onun yanı sıra ne olursa olsun, e, kurumsaldan ödün vermememiz. Açık, her şey şeffaf ve, e, her iki tarafında kazanmasını hedeflediğimiz için. E, şimdi müşterimizi öncelikle, e, ihtiyacını belirliyoruz. Onun için de kişiye göre özel danışmanlık veriyoruz. Amacımız güvenli, sağlıklı ve kurumsal bir şekilde ilerlemek.
Peki bu güzel, kaliteli ve profesyonel gayrimenkul danışmanlığı hizmetini sadece İzmir halkına mı veriyorsunuz yoksa izleyicilerimiz de sizlerden destek alabilirler mi?
Tabii ki, e, sadece İzmir'de değil, Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Türkiye'nin her yerinde belirli bir şubelerimiz var ve, e, bugün Ayşe Hanım geldi. Ayşe Hanım dedi ki ya Yasemin Hanım benim, e, böyle bir portföyüm var. Ben nasıl yardım, yani bana nasıl yardımcı olabilirsiniz? Hemen, e, diğer bölgenin neresi olduğunu öğreniyoruz ve o bölgeye, o bölgedeki olan arkadaşımızla iletişime geçip bu şekilde yardımcı oluyoruz. Ama mutlaka müşterimiz buradan memnuniyetle gidiyor.
Hem İzmir'e hem de Türkiye'ye güzel bir hizmet sunuyorsunuz. Peki izleyicilerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilir?
YouTube kanalımızda Coldwell Banker İ A Ofisi, Instagram hesabımızda Coldwell Banker İ A olarak girebilirler. Aynı zamanda şahıs olarak da Coldwell Banker Yasemin Işık olarak hem YouTube, hem Facebook, hem Instagram hem de Twitter'da ulaşabilirler.
Gayrimenkul sektörüne dair verdiğiniz değerli bilgiler ve keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm değerli izleyicilerimiz, e, gayrimenkul Eee, dair, eee, bütün soruları veya, eee, arzuladıkları ne varsa, eee, seve seve bize ulaşabilirler ve biz de seve seve onlara yardımcı olabiliriz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de hem İzmir'de hem de Türkiye'nin diğer bölgelerinde gayrimenkule dair güzel ve profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Yasemin Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.